Lise aşkı birinci bölüm. Başlıyoruz. Sabah kalkıp elini yüzünü yıkarsın. Ay hiç de öyle bir alışkanlığım yoktur. Neyse yıkadım. Ve bunu giyersin. Güzel. Hoş. Kızlar uyandırmak için odalarını. Ben niye gidiyorum? Kendileri uyansınlar. Bana ne? Allah Allah. Joey. Tamam geç oraya. Keneke kalk, kahvaltı hazır. Okulun ilk günü geç kalmayalım. Kalalım ne olacak ki? Of tamam. Hemen üzerimi giyip geliyorum. Bekliyorum. Sen çabuk ol. İşte ben gidiyorum. Kimi? Minci'yi uyandırmaya. Keneke hadi kalk. Okula geç kalacağız. Ne sinir etmeyin. Uyan köpek. On iki dakika. Evet uyusun o zaman biz gidelim. Başlatma iki dakika ama okulun okulun ilk günü geç kalacağız. Hadi kalk. Kalksana köpke. Of T M M hazırlanıp geliyor. Bekliyor. Siz kahvaltınızı yapıp çıkarsınız. Sungu alırsınız. Okula doğru koşarsınız. Koşuyoruz. Birbirine çarparsın. Lan salak önüne baksana, niye çarpıyorsun? Öküz. Demiyor. Pardon özür diliyorum. Önüne baksana. Senin önüne bakayım. Özür diledik ya. Özür dileyen de kabahat. Allah Allah. Keneke tamam boş ver, geç kaldık zaten biz de bunlarla uğraşmayalım. Çok kız çok haklı şu an. Bence zaman kaybı o zaman koşun. Yardır. Siz koşarsınız ve dersin başladığını görürsünüz. Koşarak müdürün yanına gidip kaydınızı yaptırırsınız. Evet çocuklar, sınıfımıza yeni öğrenciler geldi. Girebilirsiniz hemen. İçeri gidiyoruz. Tanıtın bakalım kendinizi. Evet ben evet, ismini söylemek istemiyorum. on altı yaşındayım. Çok çıtır bir insanım. Güzelim, mükemmelim, müthişim. Taliplerimi bekliyorum. Ben yine on sekiz yaşındayım. Bu, bu, bu kadar mı tanıttın? Çok iyi, müthiş. Diğerleri de kendini tanıttı. Güzel. Sen o sırada çarptığın çocuğu görürsün. <gasps> Ah! Bu piç kadar ya. Bu yakışıklı çocuk ne yapıyor burada? Aa! Gidip yanıma oturalım hemen. Öpüşelim. Oğlan bu salak da mi burada? Ay şaka olsun lütfen. Lütfen şaka olsun. Olmasın kız. Evleniriz bakarsın. Çocuk yakışıklı deme öyle. İnşallah zengindir.